Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde proje döngüsü yönetimini ne, nasıl uygulayabiliriz? Proje döngüsü yönetiminin adımları nelerdir? Bu konu üzerinde duracağız. Proje kültürüne giriş çerçevesinde Project Management Life Cycle İngilizcesi, İngilizce kaynaklardan da araştırma yapabilirsiniz bu konuda. Ee, proje yönetimi ile ilgili en başta dersimizde verdiğimiz e, proje nedir tanımını tekrar vermekte yarar var. Belirlenmiş bir süre ve bütçe dahilinde kaynakların nasıl ve ne şekilde kullanılacağını gösteren açık olan açık olarak tanımlanmış hedefleri elde etmeye yönelik bir dizi faaliyet sonucu orta ve uzun vadede başarıyı hedefleyen stratejik bir plandır. Buradan kavramları çektiğimiz zaman önemli noktaları: proje belirli bir süreli olmalı, ihtiyaçtan doğmalı, hedefleri olmalı, belirli bir bütçeye sahip olmalı, çıktıları belirlenmiş olmalı, faaliyetlerle desteklenmeli ve mutlaka içeriğinde hedeflere yönelik faaliyetler olmalı, özgün olmalı ve uygulanacağı yer veya mekan belirli olmalıdır. Proje döngüsü yönetimi nedir? Ee, mantıksal çerçeve yaklaşımına dayanan proje ve programların hazırlanması, uygulanması ve değerlendirilmesinde kullanılan bir yöntem ve sistematik bütündür. Öncelikle proje fikrinizi belirlemelisiniz. Daha sonrasında proje fikrinizi analiz, ede-, analiz ederek paydaşlarla, yani ilgi sahipleriyle toplantılar düzenlemelisiniz. Daha sonrasında projenizi planlayarak bu süreçte projenize kaynak bulmalısınız. Projenizi uygulama aşamasına geçtikten sonra projenizi başarıyla bitirerek projenin izlenmesi ve değerlendirilmesi ile projenin kapanışını yapma amaçlı bir yöntemdir proje döngüsü yönetimi. Az önce de bahsettim. İlk başta e, proje fikrini belirliyoruz. Burada proje ile ilgili fikirlerin tartışıldığı ve ortaya konulduğu ilk hareket noktası. Proje fikir analizi ise projenin fikri ve ana tam teması belirlendikten sonra teknik ve uygulama açısından projenin tasarlandığı aşama. Bu en, en uzun aşamadır. Projenin fikir analizi. Daha sonrasında ön değerlendirme, yani formülasyonu tamamlanmış olan projenin işlevselliğinin değerlendirilmesi ve proje başvuru formunun doldurulması. Dördüncü bölüm finansman. Finansman için başvurula-, başvurulan kurumun değerlendirilmesi ve fon aşaması. Yani siz projenizi hazırladıktan sonra bir kuruma hibe için başvurduğunuzda dördüncü adımı tamamlamış oluyorsunuz.
Hibe e, başvurunuz başarılı bulunduğu takdirde uygulama aşaması, öngörülen faaliyetlerin uygulanması, izlenmesi, denetlenmesi ve sonuçlandırılması aşaması. En zor aşama uygulama aşamasıdır. Çünkü projenizi hazırlarken e, kağıt üzerinde hazırlarsınız. Uygulama aşamasında ise artık sahaya inersiniz ve projenizin en zor aşaması uygulama aşamasıdır. En son bölüm ise değerlendirme. Yani projenin sonunda sizin nihai raporunuzu hazırlayarak değerlendirme yaptığınız bölümdür. Bu bölümde başarı performansınız, göstergele, göstergeleriniz değerlendirilerek projenizin ne kadar başarılı olduğu tespit edilir. Peki neden bu proje döngüsü yönetimini, yöntemini uygulamalıyım? Yani ben bir proje çağrısını açıldık, çağrısı açıldıktan sonra direkt oturup niye proje başvuru rehberinden e, proje başvuru formunu doldurmayayım diye bir soru gelebilir aklınıza. Projenin tasarım ve hazırlanmasında gerekli analizlerin yapılarak projenin sağlam temellere oturmasını sağlar. Projenin hedef gruplarını doğru ve isabetli belirleyerek başarı oranını arttırır. Sürdürülebilirlik ve süreklilik sağlar. Projelerde çok önemli bir konudur sürdürülebilirlik. Yaptığını, yapacağınız yani proje döngüsü yönteminin bir aşaması olan paydaş analizi ile birlikte tüm paydaşların projenin tasarlanması ve uygulanması sürecinde aktif rol oynamasını sağlarsınız. SWOT analizi ve beklenmedik durumlara ilişkin öngörüler belirlenerek olası başarısızlıkların önüne geçersiniz. Ee, genellikle bu sistematik pek uygulanmıyor ülkemizde. Dünya genelinde çok uygulanan bir yöntem ama bu biraz kağıt üzerinde kalıyor ve projelerin birçok başarısızlık nedenleri bu aşamaların uygulanmaması ve e, proje yazarının direkt proje yazmaya ilk sayfadan başlayarak e, devam etmesidir. Eğer siz bu adımları uygulamazsanız projenizdeki tutarlılıklar azalır ve bu yöntemi uygulamadığınızdan dolayı projeniz başarısız olarak kabul edilebilir. Mantıksal çerçeve yöntemi, yani proje döngüsü yönetiminin bir aşaması olan, e, temeli olan aslında mantıksal çerçeve yöntemi neyi içerir? Paydaş analizi, sorun analizi, hedef analizi, stratejik, strateji analizi, mantıksal çerçeve tablosunun hazırlanması, faaliyet planının hazırlanması ve bütçenin hazırlanması temelinde gider. Ee, daha sonraki derslerimizde örnek bir mantıksal çerçeve yön, e, tablosu nasıl doldurulur, bunu uygulamalı olarak gerçekleştireceğiz. Şimdilik biraz teoride kalmak üzere tanımlar üzerinden gideceğiz. Öncelikle proje döngüsü yönteminin temeli olan mantıksal çerçevede ilk olarak sorun analizi.
Yani en altta da gösterdiğimiz gibi slaytın proje ihtiyaçtan ortaya çıkar arkadaşlar. Projeniz mutlaka bir ihtiyaçtan ortaya çıkmalı, bir sorun tanımlamalı. Yani projeniz bir sorun veya ihtiyaçtan ortaya çıkarak bu sorunu veya ihtiyacı çözümlemeye yönelik bir proje olmalı. Sorun tanımlanmalı, arzulanan durum ve mevcut durum arasındaki fark neden sonuç ilişkisi çerçevesinde belirlenerek projeye kaynaklık edecek temel sorun ve alt sorunlar belirlenmelidir. Yani sizin bir mevcut durumunuz olmalı sorun olarak ve arzuladığınız bir durum olmalı. Ee, örnek bir sorun ağacı tablosu önümüzde. Ee, temel sorunu belirledikten sonra sorun ağacı tablosunda e, nedenler, iki taraflı olarak nedenler ve alt nedenler olmak üzere e, tabloyu doldurabilirsiniz. Üstte ise temel sorundan kaynaklanan sonuçları yazabilirsiniz. E, uygulamalı bir örneğini de slaytlarda göstereceğiz. E, örnek bir sorun ağacı tablosunu internetten e, direkt aramayla bulabilirsiniz. Ek olarak biz de bir örneğini derslerimizde kaynak olarak sunduk sizlere. Örnek bir sorun analizi. Bir projeniz var. Bu projenin temelinde bir sorun tespit ettiniz. sıfır beş yaş arası çocuklarda ölüm oranının yüksek olması sizin sorununuz. Şöyle bir örnek sorun analizi yapabiliriz arkadaşlar. sıfır beş yaş arası çocuklarda görülen ölüm oranları Türkiye genelinde yüzde altı civarındadır. Burada yüzde altı olarak belirtmemiz çok önemli çünkü doğrulanabilir bir göstergedir. Burada Türkiye genelinde yüksektir yazarsak bu bir hatadır sorun analizinde. Çünkü her zaman sayısal veriler üzerinden gitmemiz gerekiyor. Ancak bu oran kentlerde yüzde üçe düşmektedir. Benzer biçimde X Y Z bölgesi Y Z X şehrinde, yani bizim bölgemizde bu oran kentte yüzde dört, yani Türkiye genelinin üzerinde, kırsalda ise yüzde sekize çıkmaktadır. Bu da Türkiye genelinin üzerinde. Bu nedenle sıfır beş yaş arası çocuklarda görülen ölüm oranının bizim bölgemizde düşürülmesine yönelik projeler acil ve önemli bir ihtiyaçtır. Yani bizim sorunumuz bölgemizde sıfır beş yaş arası çocuklarda ölüm oranının yüksek olması. Örnek bir sorun analizine incelediğimizde, tabloya bunu aktardığımızda temel sorunumuz sıfır beş yaş arasındaki çocukların, e, ölüm oranının yüksek olması. Peki bunun, e, nedenleri nedir? Örnek vermek gerekirse hijme, hijyenik içme suyu yok. Sağlık hizmetlerine sınırlı erişim var. Çocuklara gerekli ve yeterli aşılar yapılmıyor. Bebeklerin ve çocukların yetersiz beslenmesi bunların nedenleri. Şimdi bunlar ana nedenler.
Alt nedenler ise annelerin beslenme konusundaki bilgi yetersizliği, sağlık ocağı ve kliniklerin yetersiz kalması, gelir düzeyinin düşük olması, kanalizasyon şehrin içinden akması, içme suyu kaynaklarına karışması, lastik fabrikasının, yani örnek vermek gerekirse bölgemizdeki lastik fabrikasının arıtma tesisinin olmaması ve atıklarının içme suyuna karışması. Bunlar da alt nedenler. Bunları yazmak neden önemli? Ana nedenler ve alt nedenleri. Proje yazma aşamasında bunları tespit ettiğimiz takdirde proje yazma aşamasında çok büyük kolaylık sağlamaktadır. Çünkü sizden mevcut durumla ilgili bir bilgi istenir ve arzulanan duruma nasıl gideceğinizle ilgili bir stratejik plan hazırlamanız istenir. Biz bu aşamada mevcut durumu, mevcut sorunu, yani ihtiyacımızı belirliyoruz. Bebek ve çocuklarda görülen enfeksiyon oranları yüksek. Yani bunun nedeniyle sonucunda, bizim sorunumuzun sonucunda salgın hastalıklar oluşuyor ve bunun sonucunda yüksek oranlı bebek ve çocuk ölümleri gerçekleşiyor. Örnek bir sorun analizinde bunları tespit ediyoruz. Peki ikinci aşamamız paydaş analizi. Belirlenen sorunun çözülmesi ve ihtiyaca olumlu olumsuz taraf olanların belirlenerek projeye fikri ve maddi katkıda bulunmalarının e, sağlanması amaçlanan kişilere paydaş denir. Burada paydaş analizinde, yani sizin projenizin kısaca hitap ettiği kurumlar, kişiler, gerçek veya tüzel kişiler kimlerdir, bunları belirlemek gerekiyor. Peki olası paydaşlarımız kimlerdir? Projenin ortakları, projenin iştirakçileri, projeden doğrudan ve dolaylı etkilenenler, resmi kuruluşlar, ilgili sivil toplum kuruluşları, bireyler ve uzmanlar sizin olası paydaşlarınızdır. Peki paydaşları belirlemek için gerekli kriterler nelerdir diye soracak olursak, projede belirlenen sorun, ihtiyaç kimlerin problemi veya avantajı olabilir? Projeden kimler olumlu ve olumsuz etkilenecek? Paydaş analizi belirleme konusunda ise bu biraz zor bir bölüm. Yani paydaşlarımı neye göre belirlemeliyim? Kimler benim paydaşım olabilir? Soruların cevabını bulmak için bazı sorular sormamız gerekiyor. Belirlediğim sorundan kimler olumsuz etkileniyor? Kimler çıkar veya avantaj sağlıyor? Projeye destek verenler ve karşı çıkanlar kimler belirlendi mi? Risk altındaki ve hassas gruplar saptandı mı? Kimler doğrudan, kimler dolaylı yoldan etkileniyor? Tüm paydaş, paydaşların özellikleri nasıl? Soruların cevaplarını verdiğimizde paydaş analizimizi yapmaya bir adım daha yaklaşabiliriz.
Burada örnek bir paydaş analizi tablosu var. Ee, pay, sorunumuz farklılaştıralım. Deniz kirliliğinin önlenmesi. Burada kimler bizim paydaşlarımız olabilir? Ee, kendimize az önceki soruları sorduğumuzda balıkçılar, firmalar ve hane halkı, yani bölge halkı bizim paydaşlarımız olabilir. Balıkçılar, yani paydaşımız düşük gelir imkanı ile çalışan, kirlilikten etkilenen elli balıkçı bizim paydaşımız. Paydaşın proje ile ilgisi nedir? Maddi olarak etkileniyor, zaman olarak etkileniyor ve sağlıklı iş koşullarına erişimde sorun çek- çekiyor. Firmalar, yani balıkçılıkla ilgili firmalar veya oradaki bölgedeki firmalar, mal ve hizmet alımı yapan beş büyük şirket balıkçılık konusunda belirlediğimiz paydaş. Ee, burada paydaşın proje ile ilgisi nedir? Kaliteli ürün temini, çevre standartları ve karlılık üzerine paydaşın e, deniz kirliliğinin önlenmesi sayesinde olumlu veya olumsuz olarak etkileneceği noktalar. Peki deniz kirliliğinin önlenmesiyle ilgili üçüncü paydaşımız olan bölge halkı, yani hane halkı, aktif olarak suyu kullanan insanlar. Burada sağlıklı besin temini, çevresel etmenler, istihdam ve sürdürülebilirlik konusunda paydaşın proje ile ilgisini belirleyebiliriz. Burada derecelendirme çok da önemli değil açıkçası. Ee, ama sizin paydaşlarınızı e, öncelik, önceliklendirme konusunda işinize yarayacak bir sistem. Paydaş analizi neden yapmalıyım? Hedef kitle temsilcileri ve yararlanıcılar ile yapılacak olan toplantı sonucunda ileride hazırlanacak olan mantıksal çerçeve tablosuna önemli veriler sağlar. Arkadaşlar, projenizi hazırlarken belirlediğiniz paydaş grupları ile bir toplantı yaparsanız ve bu toplantıda paydaşlarınızın sorunları, hedefleri, çekinceleri ve risklerini onlardan alırsanız projenizde çok katkı sağlarsınız. Projenin gerekçe bölümünde hedef grubun seçilme nedenlerinin yazımı aşamasında her projede bulunan bir bölüm. E, hedef grubu neye ve hangi niteliğe göre seçtiniz? Böylelikle, yani paydaş analizi yaparak grubun ihtiyaç ve sorunlarını doğru bir temelde tanımlayarak bu ihtiyaçlara nasıl cevap vereceği konusunda temel özellikleri elde edersiniz. Projede hedef grubun, yararlanıcıların ve paydaşların rolleri paydaş analizi ile belirlenir ve verimlilik arttırılır. Projenizi yazma aşamasında beklenen sonuçlar bölümünde hedef grup ve faydalanıcıların beklentileri, yani paydaşlarınızın beklentileri ön plana çıkarılarak projede bütünlük sağlanır.
Daha sonra değineceğim bir noktaya şimdi de değinmek istiyorum kısaca. Paydaş analizini sağlıklı yaptığınız takdirde, yani siz projenize yazım aşamasında şu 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 paydaşlarımızla toplantı yapıldı ve X paydaşımızdan şu veriler elde edildi, Y paydaşımızdan şu veriler elde edildi tarzında yazdığınız zaman projenize en az beş puan getirecektir. Hedef analizi nedir? Sorunumuzu belirledik, paydaşlarımızı belirledik. Peki nereye gitmek istiyoruz? Aslında bir nevi bu sorun ağacında tespit etmiş olduğumuz sorunlar, sorunların çözümlenmesi durumunda gelecekte nasıl bir durum olacak? Yani bir nevi sorun ağacındaki sorunların olumlu hale getirilmesidir. Biz bunları çözmüş olarak kabul ediyoruz ve ne kadar bir başarı, ne kadar bir aşama kaydedeceğiz, nasıl bir hedefe ulaşacağız? Hedef analizi ile ulaşabiliriz. Strateji analizi ise e, mevcut durumla arzulanan durum arasında faaliyetler bütününde nasıl bir strateji izleyeceğiz? Yani belirlediğiniz sorunu çözmeye yönelik nasıl bir yol haritası çıkaracaksınız? Nasıl bir alternatif ortaya koyacaksınız? Olumlu stratejiler nedir? Ve olumsuz risk unsurları da nedir? Yani sizin karşınıza ne gibi engeller çıkabilir? Ne gibi bir strateji izleyeceksiniz? Bu bölümde e, bunları analiz edebilirsiniz. Strateji seçiminde dikkate alınacak ölçütler ise öncelikle maliyetler, farklı paydaşların bakış açıları, mevcut kaynaklar, politik yapılabilirlik, verimlilik ve etkinlik, diğer projeleri tamamlayıcılık ve aciliyet. Arkadaşlar burada üç konu çok önemli. Ö- e, öncelikle politik yapılabilirlik konusu önemli. Projelerinizde mevzuatlara, kanunlara ve e, yasalara bağlı olmak zorunda olduğunuzdan dolayı mutlaka uygulayacağınız faaliyetlerde yapılabilirlik konusunu irdeleyin ve buna göre stratejiler seçin. Maliyetler konusu da çok önemli. Yani siz sorun çözerken ne kadar bir maliyet ortaya koyacaksınız ve bu maliyetlere ne kadar sadık kalacaksınız, sınırını koymanız en başta çok önemli. Ve üçüncü konu ise aciliyet. Bölge için acil mi veya şehriniz için acil mi? Projenizin aciliyeti ne kadar üst seviyede? Bunun e, kanıtlamanız ve aciliyetin olduğunu proje başvurusunda anlatmanız size avantaj sağlayacaktır. Mantıksal çerçevesi tablosu her projede bulunmaktadır arkadaşlar. Bunu doldurmak zorundasınız. Mantıksal çerçeve tablosunu doldurmak için zaten paydaş, sorun, hedef ve strateji analizlerini yapıyoruz. Ve burada elde ettiğimiz bulguları Görsel bir planlama aracı olarak mantıksal çerçeveye yerleştiriyoruz. Daha sonraki derslerimizde mantıksal çerçeve tablosunun nasıl doldurulacağı ile ilgili zaten ayrıntılı bilgi vereceğiz. Burada örnek olarak e, bir görselini ortaya koyduk ve e, burada dört sütun var ve dört e, satırlı bir matris var. Sütun birde projenin mantığı, sütun ikide doğrulanabilir göstergeler, sütun üçte doğrulama kaynakları, sütun dörtte varsayımlar. Projenin mantığında faaliyetler, çıktılar, sonuçlar, amaç ve genel hedef bölümleri bulunmaktadır. Doğrulanabilir göstergelerde her öğenin miktar, nitelik, zaman, hedef, grup ve yer açısından hedeflerini belirlemek zorundayız. Doğrulama kaynakları bölümünde hedeflere ulaşmada ilerleme sağlandığını doğrulayıcı bilgi kaynakları ile vermeliyiz. Varsayımlar kısmında ise projenin uygulanmasını ve sürdürülebilirliğini etkileyebilecek projenin kontrolü dışındaki faktörleri tanımlamamız gerekiyor. Burada riskler, varsayımlar mutlaka tanımlanmalı. Arkadaşlar burada e, proje döngü yönetiminin esaslarını uygularken önemli bazı konular var. Öncelikle doğrulanabilir göstergeler konusu. Bu e, önemli bir konu, başta vermek istedik. Projenizin etkinliğini ölçmek için amacın, hedefin ölçülebilir terimlerle tanımlanması doğrulanabilir göstergeler. Yani projelerinizde yuvarlak ifadelerden kaçının ve bu kapsamda mutlaka sayısal verilere dayanan bir e, analiz yapın. Burada SMART tekniğini uygulayabilirsiniz arkadaşlar. SMART tekniği Specific, Measurable, Available, Relevant and Timely kelim, e, kelimelerinin baş harflerinden ulaş, oluşan bir tekniktir. Spesifik yani temel hedefler belirli ve açık hedefleri kapsayıcı olmalı. Belirli bir hedefiniz olmalı. Ölçülebilir, nicelik ve nitelik açılarından ölçülebilir. Yani sayısal verilere dayanabilir, dayanması gerekiyor. Ee, ulaşılabilir, yani kabul edebilir bir maliyette olması gerekiyor projenizin. Uygun göstergeler proje ile ilgili yönetimin anlayacağı şekilde olmalı ve zamanlı. En başında da söylediğimiz gibi projenin yönetiminde kullanıma uygun bir zamanlama olması gerekiyor. on iki ay, yirmi dört ay, on beş ay veya bir ay gibi projenizin mutlaka bir zamanı olması gerekiyor. SMART tekniğini örnek verecek olursak arkadaşlar, e, hedefimiz kadın hakları konusunda farkındalığın arttırılması olsun. Peki göstergemiz nedir? Kadınlar medeni hukuku e, dört bin üç yüz yirmi sayılı kanun ve ceza hukuku kapsamında haklarını bilmesi. Yani bizim göstergemiz, hedefimizi ölçecek e, temel bu. Peki miktar, E, ne kadarlık bir kitleye ulaşmaya çalışıyoruz? Çalışan kadınların yüzde altmışı, çalışmayan kadınların yüzde yetmişi. Yani burada örnek verdiğimizde yüzde altmış, yüzde yetmiş, yüzde iki, beş, on gibi mutlaka sayılarla projenizde her cümleyi desteklemeye çalışın. Peki hedef grubumuz kim? İzmir ilinde yaşayan on sekiz otuz yaş arası kadınlar. Zaman olarak iki bin sekiz iki bin on üç yılın arasında, yani son beş yıl arasında, yıl arasında İzmir'e göç etmiş kadınlar. Yani bizim İzmir'e son beş yıl içerisinde göç etmiş on sekiz otuz yaş arasında çalışan kadın, kadınların yüzde altmışını kapsayan, çalışmayan kadınların yüzde yetmişini kapsayan bir e, hedef grubumuz var. Hedef grubumuzu özelleştirdik SMART tekniğiyle. Peki burada göstergemiz neydi? Kadınlar medeni hukuku bilmesi ve bu kapsam, bu kapsamda haklarının farkına varması. Peki doğrulama, doğrulama kaynakları nedir? Bu kavram da önemli. Mantıksal çerçeve tablosu göstergelerinin nasıl to- toplanacağını ve hangi kaynaklardan edinilecek bilgilerle ispatlanacağını ayrıntılarıyla açıklamak için kullanılan verilerdir. Örnek vermek gerekirse bizim hedefimiz proje kapsamında kursiyerlerin bir kurs veriyoruz, eğitim veriyoruz. yüzde sekseni kadın hakları konusunda bilinçlenmesi. Peki ben bunu nasıl ispatlayacağım? Yani bu yüzde sekseni nasıl ölçeceğim ve e, nasıl doğrulayacağım? Örnek vermek gerekirse periyodik olarak yapılan testler, değerlendirme anketleri, proje izleme raporları ve resmi istatistik veriler gibi raporlarla ben projemdeki başarı kriterlerini doğrulayabilirim. Bunları mantıksal çerçeve tablosunu doldururken de zaten ayrıntılı olarak inceleyeceğiz. Yani sizin bir başarı hedefiniz olmalı. Bu başarı hedefinizi e, ölçülebilir, e, niteliği belir, belirli, zamanı belli, özelleştirilebilir, özelleştirilebilir bir şekilde belirlemeniz gerekiyor. Ve en son olarak da bu başarıyı nasıl kanıtlıyorsunuz, yani nasıl doğruluyorsunuz, bunu belirtmeniz gerekiyor. Arkadaşlar projelerde sizi e, her açıdan rahatlatacak bir analiz sistemi SWOT analizi. Yani bu SWOT analizi nedir? E, avantaj yönlerimiz nedir? Eksik yönlerimiz nedir? Zayıf yanlarımız nedir? Güçlü yönlerimiz nedir? Biraz daha kendinize ve projenize objektif bakmanızı sağlayacak bir sistem. Yani bir kurum veya kuruluşun iç ve dış çevresinin değerlendirmesinde kullanılan bir analiz. Planlama yaparken, strateji oluştururken, analitik karar süreçlerinde, sorun tanımlamada ve çözümlemede mutlaka SWOT analizini kullanın. Kullanmanız sizin açınızdan çok yararlı olacaktır ve kendinize objektif bir şekilde bakmanızı sağlayacak bir analizdir.
Burada örnek bir SWOT analizi tablosu var. Yani SWOT analizinde güçlü yanlarınız nedir? Zayıf yanlarınız nedir? Fırsatlar nedir? Tehditler nedir? Yani projenizdeki fırsatlar ve tehditler, güçlü yanlar veya zayıf yanlar nedir? Bunları belirlemeniz sizin size büyük kolaylık sağlayacaktır. Peki analizi yaparken kendimize hangi soruları sormalıyız veya projemizi değerlendirirken hangi soruları sormalıyız? Güçlü yönlerimiz için avantajlarımız neler? Neleri diğerlerinden daha iyi yapıyoruz? Fikri hayata geçirmede hangi tip özgün veya düşük maliyetli kaynaklara sahibiz? Pazardaki rakipler hangi yönümüzün güçlü olduğunu düşünüyor? Veya bu pazar olmaz, projede rakiplerimiz olmaz, projedeki paydaşlarımız hangi yönümüzün güçlü olduğunu düşünüyor olarak çevirebiliriz. Zayıf yönlerimizi yazarken de, yani belirlerken geliştirmeniz gereken yönler nelerdir? Hangi durumlardan kaçınmamız gerekir? Diğer kurumlar hangi yönlerinizi zayıf görüyor veya paydaşlarımız hangi yönlerimizi zayıf görüyor? Fırsatlar bölümünde ise bizi bekleyen fırsatlar nelerdir? Teknolojideki son değişimlerden nasıl faydalanabiliriz? Kurallardaki son değişimlerden nasıl faydalanabiliriz? Güçlü yönlerimizi nasıl fırsata dönüştürebiliriz? Zayıf yönlerimizi nasıl fırsata dönüştürebiliriz sorularını cevaplayarak bu bölümü doldurabiliriz. Tehditler içinde e, bu tehditleri projede riskler bölümünde de yazacaksınız. Yani e, varsayımlar ve riskler bölümü için bir temel oluşturması açısından da SWOT analizi çok önemli. Önünüzde hangi engeller var? Rakipleriniz ne yapıyor? Teknolojideki son değişimler sizi nasıl olumsuz etkiliyor? Kurallardaki son değişimler sizi nasıl olumsuz etkiliyor? Güçlü yönleriniz tehdide dönüşebilir mi? Zayıf yönleriniz tehdide dönüşebilir mi soruların cevabını vererek SWOT analizini yapabilirsiniz. Arkadaşlar hiçbir projede e, SWOT analizi doldurmanız istenmez. Ancak e, mutlaka projenin başlangıcında, proje hazırlık aşamasında SWOT analizi yaparak gerçekçi bir yol izlemeniz önem taşımaktadır. Varsayımlar, riskler ve ön koşullar nedir? Bu da e, projenin başlangıcında belirleyeceğiniz, yani proje döngü yönetimi esaslarına başladığınızda belirleyeceğiniz e, terimlerden bazıları, kavramlardan bazıları. Projeler her zaman planlandığı gibi yürümez ve hatta hiçbir zaman bu durum oluşmaz. Her zaman bir terslik çıkar ve proje yöneticilerinin doğrudan kontrolünün dışındaki faktörlerin etkisine maruz kalırlar. Sizin elinizde olmasa da projede birçok sorun ortaya çıkarabilir. Varsayımlar, riskler ve ön koşulları proje başlamadan belirlemeniz proje stratejisinin bel kemiğini oluşturur. Varsayımları ve riskleri doğru ve objektif değerlendirmek ileride projede karşılaşabilecek olumlu ve olumsuz durumlara karşı hazırlıklı olmanızı sağlar.
Riskleri gerçekleşme olasılıklarına ve önemine göre mutlaka bir on arasında bir puanlama sistemiyle değerlendirin. Riskler belirlendikten sonra da mutlaka çözüm yollarınızı da belirleyin. Dediğim gibi burada kısaca değindiğimiz e, konulara proje yazma aşamasında, uygulama aşamasında ve proje başvuru rehberinin doldurulma aşamasında atıflarla zaten ilerleyeceğiz. Bu dersimizi toparlayacak olursak proje döngü yönetimi nedir? E, paydaş analizi, sorunu belirle, hedefi belirle, stratejine karar ver, SWOT analizi yap. Dediğim gibi SWOT analizi e, zorunlu bir şey değil ama sizin çok işinize yarayacak bir durum. Yani sorunumu belirledim. Bu soruna muhatap paydaşlarla bu konuları görüştüm. Hedefimi belirledim. Sorundan nasıl bir hedefe gideceğim ve sorundan hedefe giderken nasıl bir